Dursunbey'in doğal güzelliklerinin yanında kültürel zenginliklerinin de tanıtılmış olduğu bu yayla şenliğinin bulunmuş olduğumuz alanda yapılmasını ayrıca anlamlı buluyorum. Çünkü doğanın en güzel örneklerine sahip olan Dursunbey'in yine güzel mekanlarından bir tanesi olan yayla bölgesinde bu organizasyonu yapmak çok kolay olmuyor. Doğa şartlarıyla ve teknolojik koşullardan biraz uzak olarak gerçekleştiriliyor. Ancak bu şenliğin ruhuna en uygun olarak yapıldığını kabul ediyorum. Ve ben bu şenliğin gerçekleştirilmesinin çok özveriyle yapıldığını biliyorum. Daha önceki yıllarda yine valiliğimizin ve sayın valimizin de desteği vardı ama bu yıl gerçekten bu şenliğin yapılmasında çok daha büyük bir özveri gösterdiler. Sayın Valimize ben buradan şükranlarımı arz ediyorum bunun için. Çünkü kısıtlı imkanlarla, zor koşullarda ve doğa koşullarıyla da biraz mücadele ederek yapılan bu şenlik Dursunbey için çok önemsenmesi gereken bir gelenekten bir tanesi. Barana sadece bir e, halk oyunları ve halk e, türkülerinin ifade edildiği değil, aynı zamanda Dursunbey yöresinin ve Balıkesir'in yaşam tarzının, buranın kültürünün ifade edildiği bir gelenektir. Ve bu gelenek bundan sonra da devam etmeye ve yaşatılmaya devam edecektir. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarımı ve destek sağlayan tüm kurum ve kuruluşlara buradan teşekkür ediyorum ve hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Saygılar.
Bu güzel günde, bu güzel ortamda bulunan çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben de Balıkesir Valisi olarak bugün sizlerle birlikte olduğum için duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Özellikle son bir buçuk yıllık süreç içerisinde Balıkesir'i bir bütün olarak tanıtma anlamında her yerde bir dizi etkinlikler gerçekleştirmeye gayret ediyoruz. Bu Balıkesir'in büyük coğrafyası içerisinde gerek Ege Denizi sahilindeki ilçelerimizde, gerek Marmara Denizi sahilindeki ve bölgesindeki ilçelerimizde, gerekse Dursunbey'in öncülük ettiği iç kesimlerdeki ilçelerimizde bu ve benzeri etkinlikleri büyük bir dikkatle, özenle takip ediyoruz. Ve imkanlarımız çerçevesinde maddi ve manevi olarak da bu etkinlikleri desteklemeye bundan sonra da devam edeceğiz. Ancak şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim ki Dursunbey ilçesi benim göreve başladığım iki yıllık süreç içerisinde pek çok konuda diğer ilçelere örnek teşkil edecek bir dizi etkinlik ve faaliyet içerisinde.
Bu nedenle ayrıca ben Dursunbeylileri, Dursunbeyli yöneticileri, Dursunbeyli vatandaşlarımı da bu vesileyle kutlamak isterim. Bugün burada Dursunbey'den, çevre ilçelerden, hatta yurt dışından, çevre illerden, diğer illerden gelen çok sayıda kişi ve gruplar var. Tabii insanlar buraya eğlenmek için geldiler. Bu konuşma faslını fazla uzatmaya gerek yok. Ben bu vesileyle bu etkinliğin gerçekleşmesinde emeği geçen herkesi bir kez daha kutluyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyor. Önümüzdeki senede burada hep beraber görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum.
Sayın Valimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Valimiz Sayın Yılmaz Arslan'a plaket sunumu gerçekleştirilecektir.
Sayın Valim, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Katkılarınız ve özverinizden dolayı sizlere minnettarız. Bu minnettarlığımızı göstermek için küçük bir hediyemiz var. Kabul ederseniz sevineceğiz.
Evet Hüseyin ahbabım, hazır mı karşı taraf? Ellerini tutmak yok. Altına sakız yapıştırmak yok. Çam sakızı sürmek yok. Hile yok. Evet Hüseyin Bey. Kaşıkları kontrol ettin mi? Sakız olmasın altında. Bayanlar ciklet çok çiğniyormuş. Evet, hazır mı karşı ekip? Üç dediğimde çıkıyorsunuz. Bir, iki, ay üç demedim. Üç demedim. Lütfen olmaz. Burada, burada bir tane şerit var. Şeride diyeceksiniz. Evet. Bir, iki, üç. Mıyız? Sayıyorum. Evet, elleri bırakıyoruz, elleri bırakıyoruz. Bir, iki, üç. Evet. Evet arkadaşlar, bu arkadaşlar sanki böyle kimse tüm siklet boksörü gibi çok büyük böyle bir konsantrasyonları var. Her biri kasılıyor. Şuraya bak, deniz horozu gibi maşallah. Evet. Ekip liderleri, şimdi siz yarışıyorsunuz. Birinci gelen arkadaş madalya alıyor. Sayıyorum. Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar. Oradaki arkadaş hizaya bakıyor. Denk mi dürüstem? Evet. Beş tartışmayı bacanı alkışlıyoruz. Bir, iki, üç. Evet evet, alkış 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 alkış. Alkış alkış. Bir dakika. Şimdi itiraz var. İtiraz var. İtiraz var. Bir dakika. Lütfen vallahi bunun birincisini seçemedik. Siz bak, siz çok iyi koşuyorsunuz. Bir dakika koşturun. Seçemedik. Çık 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 çık. Evet. Çığlık çığlık dinliyoruz. Evet, tebrik ediyoruz. Ablacığım sizi alalım. Kaldırıyoruz sizi. İsminizi alayım.
Aynur Keskin.
Aynur Keskin kardeşimizi alkışlıyoruz lütfen.